Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hatırlarsanız video atmıştım geçen. Hmm, Granny serisinin devamı gelecek demiştim. Bugün Granny'yi yine bitirmeye çalışacağız. Yine pratik modda. Yavaştan uzatmadan geçelim. Evet. Hmm. Şimdi anahtarları bulacağız. Kanalizasyondan da kaçabiliriz. Kapıdan da arabadan da fark etmez bize. Ev bana birazcık ürkütücü gibi geldi. Biz hemen günümüze başlayalım. Çekmecelerde bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar geçen videoda buraya baktığımda anahtar çıkar demiştim. Saya çıkmadı. Şimdik ben bir gezeyim. Görüşlerden bakacağım çünkü ilk oraya bakmak istemiyorum. Çünkü oraya heyecanlı oluyor. Padlock kod çıkmadı. Acaba ne çıkacak? Şuradan renk çıkacak. Tamam. Tahmin ediyorum karga maması çıkacak. Yok. Tamam güzel. İşe yarar. İyi bir şey yani. Sen bir git. Evet. Şu an kitapları falan bir arayalım. Kitap falan var mı? Oo, koyunun parçası. Güzel. Çok güzel gidiyoruz. Ya engine part çıkar. Yani engine part dediğimde arabanın motorunun bir parçası. Şimdi bunu buraya takalım. Ya da çekiç çıkar. Hammer. Hammer da çekiç demek. Arkadaşlar annemle ablamla giren videosu gelmiştim dedim ki annemle de gelebilir. Evet. Aletimiz geldi. Bu hammer yani çekiç çok yani nasıl diyeyim çok iyi bir eşya. Şu animasyonlar beni korkutuyor. Arkadaşlar burada örümceğin yanına benziyor mu? Benziyorsa yorumlara yazın. Ben bazen benzetiyorum bazen de benzetmiyorum. Kanalizasyonda yeşil bir şey oluyordu. Bunları bulmam lazım. Bunları benim bulmam lazım. Tabancayla. Evet. Evet arkadaşlar kanalizasyondan bunu iki numara tamam. Çok güzel.
Tamam git bakayım. Hmm, tamam bu. Bunu sonra bakarız bunlara. Sayımızı bulduk ya, ben rahatım. Şu et psikolojimi bozuyor. Yere düş et. Ha. Burada bir şey çıkacak mı bakalım. Çıkmadı. Sen git. Teddy. Teddy çıkacak sadece ya da bana, bana da çıkabilir. Hmm, tüfeğin parçası. Güzel. Çekil bakayım sen. Düşürelim. Düşüyorduk arkadaşlar. Korktum. Şunu şuraya bir koyalım. Ben seninle bir işimiz yok. Şimdi patlatalım kamera. Hmm. Burada da pek bir şey çıkmadı. Tamam. Başka bakmadığımız yerlere bakalım bir de. Mesela hangi yere bakmadık? Başka yer yok galiba. Ben niye tekrardan üst kata çıkıyorum? Evet. Arkadaşlar Granny ikiyi de oynarım. üçü de oynarım. Bana fark etmez ama önemli olan zorluğu. Yani zor mu? Çok mu zor olacak? Çok mu kolay? Yani. Çekil. Şunu düşürelim. Yere bir malzeme koymamışlar ki neredeyse.
Ben örümceğin yanına gitmek istiyorum. Evet. Arkadaşlar bunu bitireceğim. Bitireceğim ama buna fazla, oyunda fazla malzeme yok ki. En azından bir tüfeği yapıp şeyi vurayım bari, tornavidanın olduğu yeri. En azından bir şey işe, işe yarar. Silahın parçalarını toplamam lazım. Arbalet de lazım az ama anahtarını bulamıyoruz işte. Hmm. Bir şey yok. Padlock code. Burada, burada bir şey yok. Hmm, yanlış gittik. Heh. Tüfeğin parçası neredeydi? Buradaydı galiba. Evet. Evet. Çok güzel. Son bir tane malzememiz kaldı. Hı. Şimdi kargına, kargaya sıkıp anahtarını çökeceğim. İlk önce şunları bir halledelim.
Hay yani yapacağım işe tüküreyim. Bunu da kargaya kullanacağım. Karganın altında değerli bir şey yoksa örümceğe sıkacağım. Örümceğe kullanacağım. Aa arkadaşlar. Kuşu öldürmeye gerek yok aslında. Çünkü et falan var yani. Tamam. Çok güzel. Ver tornavidamı. Evet. Bu ne? Araba anahtarı. Car key. Buraydı. Ha evet. Çok güzel. Çok güzel. Gidelim. Master Key. Burada bir şey var mıydı? Tamam, Master Key çok da önemli değil. Bunu alalım. Arabamıza dolduralım. Arkadaşlar abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Evet. Dur.
Silahım burada. Hemen onu da örümceğe sıkmam, sıkmam lazım. Mermisini şuradan alıp örümceğe sıkmayacağım da. Doğru. Hemen gidelim. Arkadaşlar bunu buraya bırakalım. Burada değildi bu. Şimdi bir saniye. Teddy almam lazım. Aklımda çok iyi planlar var. Şimdi şunu koyduktan sonra o buzu alacağım. Örüm, sonra gideceğim, o örümceğin anahtarını alacağım. Örümceğin yerini de hatırlıyorum. Şimdi örümceğin anahtarını aldıktan sonra da şey yapacağım. Örümceği donduracağım. Tabii elime aldıktan sonra ben donmazsam. Tamam git bakayım. Slender'ın abla. Bak sen sadece bir, bize birinci bölümde yardım ediyorsun. Neden üçüncü sez, üçüncüde, üçüncü bölümde bize ihanet ediyorsun Slender'ına? Git. Seni artık istemiyorum.
Evet, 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 çok güzel. Neredeydi o? Heh. Şimdi hatırladım. Evet. Gidiyoruz. Ne kadar hassas bir şey. Evet. Bunu aldık. Galiba bir şey çıkacak. Kesin kitap çıkacak. Kitapta da kanalizasyondan çıkacağız. Kesin kanalizasyonu bitireceğiz ya da arabada. Arabayla. Şu dolaptan bir şeyler çıkabilir. Şimdi gideceğim ben. Silah alacağım. İşte silah değil, şu bu şeyini alacağım. Allah inşallah şey olmaz. Weapon key. Aa, evet. Arkadaşlar Allah inşallah şey olur. Unuttum yine bak. Weapon key neydi? Arbaleti açıyordu. Ya da onun yerine gitsek arbaleti açıp örümceği mi sıksak? Evet, bir şey olmadı. Arkadaşlar çok tırsıyorum.
Örümcek gel. Oha ya. Örümcek sen beni çok ama çok sinir ettin. İkinci güne başlıyoruz. Ben o arbaleti almazsam bana da Ömer demesinler, tamam mı? Arbaletle de ölmezsen yani artık Granny oynamayacağım neredeyse. Yani taştım iyice ya. Burama kadar geldi. Ver şu anahtarı. Artık yeter ya. Bir kere bitiremedik şu oyunu ya. Korktum. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar oyunu bitiremedik. Ama arkadaşlar söz veriyorum, bu oyunu bitirmeden yani bitirmeden durmam. Videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.